Herkese selam. Üniversite sınav sonuçları açıklandı. Sıra geldi işin en keyifli kısmına, tercih zamanına. Ben de neden Aksaray Üniversitesi'ni tercih ettiğimi size anlatmak istiyorum. Hadi gelin bakalım.
Dikkat ettiğim ilk şey akademik kadro oldu. Burada sizi her koşulda destekleyen, tek düzeliğin dışına çıkan genç ve dinamik bir kadro bekliyor. Bu sayede TÜBİTAK projelerine, Teknofest takımlarına dahil olup lisanstan itibaren becerilerinizi üst seviyeye çıkarabilirsiniz. İkinci husus barınma probleminin olmaması. Şu anda yirmi binden fazla öğrencisi bulunan Aksaray Üniversitesi'nde kampüs ve civarında bulunan K Y K yurtları sayesinde barınma sorunu yaşamıyorsunuz. Hatta yurdunuza bisikletinize binip ulaşabiliyorsunuz. Benim üniversiteden en çok beklediğim şeylerden biri de kendimi sosyal, kültürel anlamda geliştirebilmekti. Aksaray coğrafi konumu itibariyle pek çok yere kolayca ulaşabilmeyi sağlıyor. Üniversite öğrenci topluluklarıyla tarihi, kültürel, doğa gezilerine katılabilir. Bunun yanı sıra kampüs içinde yer alan yüzme havuzu, velodrom, kütüphane, sosyal alanlar ve daha pek çok faaliyet alanıyla canlı bir kampüs hayatı geçirebilirsiniz. Ve tabii ki benim en hassas noktam çevreye duyarlı bir üniversite olmasıydı. Burası Green Metric verilerine göre en çevreci üniversiteler arasında. Sunduğu sürdürülebilir olanaklarla, engelsiz yaşama yaptığı katkılarla, yemyeşil doğasıyla size samimi bir üniversite hayatı sağlıyor. Bu güzel coğrafya içinde iğde ağaçlarıyla donatılmış okuluma hepinizi bekliyorum.